Şimdi arkadaşlar üçüncü aşamadayız. Bu üçüncü aşamada da özellikle şuna dikkat edeceğiz. Pencereyi değiştirme sebeplerimiz ortaya çıktı. Bununla ilgili olarak unutmamamız gereken şu var. İster çok gelişmiş, teknolojik düzeyi yüksek pencere alın, isterseniz çok basit bir pencere alın. Bir pencerenin ana olarak 3 elementten oluştuğunu unutmayalım. 1. Profil, 2. Cam ve 3. Aksesuar. Bu nedenlerinizi, sorunlarınızı ortadan kaldıracak şeyleri bu 3 elementte araştıracağız. Nasıl yapacağız? Doğru profille, doğru aksesuarla, doğru camla yürüyeceğiz. Ve böylece biz tüm sorunlarımızı ortadan kaldıracak bir konfigürasyon oluşturacağız. Sevgili arkadaşlar, profille ilgili olarak doğru bir marka seçtiyseniz eğer, sizin başlangıçta sıraladığınız bütün problemlerinizin en temel gidericisi bu profilden artık sorun çözülmüş hale gelecek. Çünkü eğer doğru bir profil seçtiyseniz doğru odacık sayıları, doğru ısı yalıtım bariyerleriyle siz artık gürültüden de soğuktan da profil anlamında son derece rahat edeceksiniz. Ve bu profil seçimi estetik kaygılarla yine daha ince, daha doğru profil seçimleriyle de desteklenebilir. Statik ayarlamaları yapılabilir. Fakat doğru markanın doğru profil seçimi son derece sizi bütün bu nedenlerden rahatlatacaktır.